Gülün özellikleri nelerdir? Türkiye dışında en çok gül yetiştirilen diğer ülkeler Yunanistan, Bulgaristan ve Arnavutluk'tur. Hem bakımının kolay olmasından hem de yağ, kozmetikte kullanıldığı için en çok yetiştirilen türü ise Damascena'dır. Gül bakımında dikkat edilmesi gereken en önemli nokta oda sıcaklığıdır. Soğuk iklimlere karşı dayanıksız olan gül, fazla sıcak ortamları da sevmez. Bu çiçek, demir bakımından zengin olan topraklarda yetiştirilmeli ve toprağı ayda bir yenilenmelidir. Sadece kumlu değil killi topraklarda da gül yetiştirmek mümkündür. Sonbahar ve kış aylarında haftada bir sulamak yeterliyken, yaz mevsiminde iki günde bir sulanmalıdır. Direkt güneş ışığına maruz kalmak gülün ömrünü kısaltır. Bu nedenle güller loş yerlerde tutulmalıdır. Genelinde en az yetiştirilen gül türü ise ke, Kızıl lale adıyla da bilinen ayı gülüdür. Koparmanın ve zarar vermenin yasak olduğu bu güller, özel koşullarda ve iklim şartlarında yetiştirilmektedir. Gül çiçeği nerelerde kullanılır? Günümüzde organik ürünlere olan ilginin artması